Niye gitmedin yanına? Gidip konuşsaydın o cani yaklaşmazdı belki.
Nereden bilebilirdim ki?
Oğlum benim. Biricik yavrum. Ne söylerdi sana bir araya geldiğinizde?
Söyledim ya, çok konuşmazdı.
Beni konuşur muydu hiç? Anlatır mıydı? Sevdiğini söyler miydi beni? Ya da sevmediğini, nefret ettiğini.
Yeter Leman. Toparla kendini.
Oğlum, oğlum sen gerçekten bana hiç kızmadın değil mi? Hiç kızmadın. Annenim ben senin. Seni dünyada benden çok kimse sevemez. Sevmedi, sevmedi. Annenim ben senin, annenim.
Hadi gidelim, söz. Yarın yine geleceğiz hadi.
O katil bulununcaya dek rahat uyuyamayacak bebeğim. Ama bulunacak yavrum. Ben bulacağım onu. Kerim, Kerim değilse bile bir başkası. Her kimse dünyanın öbür ucuna gitse bile bulacağım onu. Söz veriyorum sana.
Tamam hadi. Hadi.
Çok uzaklarda aramayın bence. Yaşaranlar çok yakınınızda.
Onlar mı? Onlar mı öldürttü oğlumu?
En başından beri Vural'ın üzerine oynuyorlardı zaten. En büyük kötülüğü onlar yaptılar oğlunuza.
Ne biliyorsun? Açık konuş.
Vural'ın konuşmasını istemiyorlardı. Onun susmasını istiyorlardı.
Ben biliyordum. Ben biliyordum, bunu söyledim sana. Onlar yaptı, ben biliyordum. Bak bu da öyle söylüyor. Onlar aldı oğlumu benden. Bunu ispatlayacağım ben Şemsi. Bunu onların yanına bırakmayacağım. Söz verdim ben oğluma. Yemin ettim. Söz verdim.
Tamam hadi.
Söz verdim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.